Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM yirmi sekiz Mayıs Salı aktüel ürünlerinde gıda ürünleri var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Coolmix Dimes üç yüz on mililitre karpuz ve nane aromalı içecek var. Fiyatı otuz dört elli. Aromalı içecek Limi limonata üç litre, fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Gazlı içecek var Sarıyer marka iki buçuk litre kola, fiyatı otuz bir lira elli kuruş. Gazlı içecek Sarıyer iki buçuk litre portakal aromalı, fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Enerji içeceği var Red Bull Organics, fiyatı yirmi altı lira. Meyveli içecek çeşitleri Juicy meyveli bir litre yeni ürün, fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Soğuk çay var Lipton marka bir litre, fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Kavrulmuş badem var Simbat üç yüz gram, fiyatı yüz dokuz lira. Çiğ badem geliyor Simbat üç yüz gram, fiyatı yüz dokuz lira. Kavrulmuş kaju Simbat marka üç yüz gram, fiyatı yüz beş lira. Gofret geliyor Miskos dokuz yüz gram vanilya ve çilekli, fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Fındıklı kuru yemiş bar geliyor Simbat marka dörtlü, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Fındık kremalı sütlü çikolata kaplı gofret Kinder Bueno ikili yirmi bir lira elli kuruş. Yumuşak şeker marshmallow Sveto marka yirmi dört lira elli kuruş. Mısır çerezi geliyor Rixi Rings, fiyatı on yedi lira elli kuruş. Deniz tuzlu tortilla mısır cipsi parti on altı lira elli kuruş. Tuzlu Dakota çekirdek geliyor Simbat marka yüz elli gram, fiyatı on lira. Bütün fındıklı çikolata kaplı dolgulu gofret Ferrero, fiyatı yirmi üç lira elli kuruş. Çikolatalı içecek tozu ve matara set Nesquik doksan dört lira elli kuruş. Soğuk kahve çeşitleri geliyor V I P marka kırk dört lira elli kuruş on altılı. Türk kahvesi geliyor Kocatepe yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Bitki çayı ve yeşil çay çeşitleri geliyor yirmili Greenwood, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Soslu dana döner geliyor Namet marka üç yüz gram yüz dokuz lira. Şef Burger Aytaç geliyor yüz seksen gram, fiyatı yüz beş lira. Çıtır Burger Banvit marka bin gram, fiyatı doksan dokuz lira.
Meksikan şat tavuk parçaları geliyor Keskinoğlu donuk ürün beş yüz gram seksen beş lira. Halka kalamar geliyor Erbasi beş yüz gram fiyatı seksen dokuz lira. Tavuk bulyon geliyor Knorr yirmi dörtlü fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Patates geliyor dondurulmuş Süper Fresh bin gram yetmiş dokuz lira elli kuruş. Piliç jülyen sosis geliyor Aytaç beş yüz gram altmış beş lira. Uskumru geliyor dilimli Erbasi beş yüz gram donuk ürün fiyatı altmış beş lira. Piliç parmak köfte geliyor Erpiliç beş yüz gram fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Lazanya geliyor Pastavilla marka beş yüz gram fiyatı altmış dokuz lira. Makarna sosları geliyor kremi sos yüz doksan gram fiyatı otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Kakaolu tahıl gevreği Coco Crunch geliyor fiyatı otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Makarna çeşitleri geliyor Barilla beş yüz gram fiyatı yirmi altı lira. Mısır konservesi geliyor Tada marka üçlü fiyatı kırk beş lira. Tam buğday makarna çeşitleri geliyor Barilla dört yüz gram fiyatı yirmi altı lira. McCheese peynirli makarna geliyor Knorr marka yirmi dört lira elli kuruş. Ton balığı geliyor Fide marka fiyatı on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Sebzeli burgu makarna geliyor Filiz üç yüz elli gram on sekiz lira elli kuruş. Haşlanmış çeşitleri geliyor Yayla yüz elli gram fiyatı on altı lira yetmiş beş kuruş. Siyah zeytin geliyor Akhisar Uslu Kaanlar bir kilo yüz kırk dört lira elli kuruş. yüzde üç yağlı yoğurt geliyor İçim üç kilo yüz dört lira elli kuruş. Çilekli kefir geliyor Altın Kılıç bir litre kırk dokuz lira elli kuruş. Mayonez geliyor Tukaş sekiz yüz gram fiyatı kırk iki lira yetmiş beş kuruş. Ketçap geliyor Tukaş bin gram fiyatı otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Sos çeşitleri geliyor Chef Seasons fiyatı yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Sos çeşitleri geliyor yine Gurme marka yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. İlikli kemik suyu geliyor Fide marka dört yüz seksen gram yirmi iki lira elli kuruş. İlikli kemik suyu Aret marka yüz beş milim fiyatı dokuz lira yetmiş beş kuruş. Az yağlı ayran geliyor Sek marka fiyatı dört lira doksan beş kuruş. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi, abone olup yorum yazmayı unutmayın.